Kuruluş, gerçek ve potansiyel sosyal sorumluluk etkilerini tanımlamalı ve periyodik olarak güncellemeli. Paydaşları tanımlamalı ve periyodik olarak güncellemeli. Etkilerin değerlendirilmesi için metot ve kriterleri belirlemeli. Sosyal sorumluluk beklenti ve şartlarını belirlemeli. Sosyal sorumluluk şartlarının etkinliğinin ve uygulamasının kontrolü için kriter ve metotları belirlemeli. Sosyal sorumluluk şartlarının işletilmesini ve izlenmesini destekleyen bilgi ve kaynakların varlığından emin olmalı. Bu şartları izlemeli, ölçmeli ve analiz etmeli. Sürekli iyileşmesi ve hedeflere ulaşması için gerekli faaliyetleri yerine getirmelidir. En kritik ve en çok üzerinde düşünülmesi gereken madde sosyal sorumluluk etkilerini belirlemektir. Paydaşlarımız bizim faaliyetlerimizden, kararlarımızdan nasıl etkileniyor? Evet, etkileri belirlemek için bir tablo oluşturabiliriz. Bu tabloda hangi paydaşımız aldığımız hangi karardan ne şekilde etkileniri tanımlamamız gerekmektedir. Örneğin kuruluş sosyal sorumluluk yönetim sistemini kurma kararı aldıysa, rakibimiz de sosyal sorumluluk bilincinde artış olarak bir etki meydana getirecektir. Ya da kararımız üretimde artışsa tedarikçimiz de üretiminde artış yapacak ve istihdam artacaktır. Kuruluş büyüme kararı aldıysa çalışanlardaki etki çalışma artışı, ücret artışı ve veya yıllık izin kullanma oranında düşüş şeklinde olabilir. Bu örnekleri her bir paydaşımız için çoğaltmamız gerekmektedir.